Eyvah, hepsi üstlerine.
Hepsi üstlerine atacaklar ki.
Eyvah.
Suyun düştü bebeğim.
Harika.
Ayhancığım e, bakar mısın?
Bak çeksene bir kere.
Bakar mısın?
Bak yandan bakıyor bir de.
Fotoğraf çekmiyorum yavrum.
Bak bak bak.
Video çekiyoruz. Bakar mısın azıcık?
Cüneyt Arkın.
Bize bu parkur hakkında azıcık bilgi verir misin?
Orospular gibi bakıyor.
Sayın e, belgeli arkadaşımız. Gelme, yaklaşma fazla. Evet, şimdi dinliyoruz seni.
Vesikalı. Video yapıyor.
Buradan
Bentli değil ne mesela?
Yüzük var. Ne renk derken?
şu parkurun bize güzergahını anlatır mısın kardeş?
Parçası.
Dinledim.
Renklenmiş.
Parkurun önemli anlarını anlatır mısın diyor.
Ya şuraya bakar mısın?
Önemli anlarını soruyor.
Fox burada ya.
Hayır baksana yani üç tane üç tane üç
Mustang'li, Mustang özelliklerinizi anlatır mısın?
Bir danışman, bir yürüyüş
tane yürüyüş arkadaşım var.
Evet, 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 evet kamera, ben kamera devam edin kardeşim.
danışmanı olarak e, evet, e, yürüyüş konusundaki deneyimlerinizden yararlanarak yürüyüş konusunda bize açıklama yapabilir misiniz Ayhan Bey?
Röportaj yapıyoruz. Bak, bakar mısın Ayhan Bey? Ayhan Bey, Ayhan Bey, bak buradayız, buradayız.
Ayhan Bey kaçmayın.
Ayhan Bey, Ayhan Bey buraya lütfen.
Evet, evet, videodayız.
Yürüyüş konusundaki duygularınızı aktarır mısınız?
Ves
Ben kamuda memurum, basına demeç vermiyorum.
Vesika konusunda bir açıklamanız var mı?
<laughs> Evet, vesikalık vesika, evet.
Vesika konusunda ya, sizin
Evet.